Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elli birinci bölge ile alakalı çektiğim video ile karşınızdayım. Bu videoyu benden uzunca bir süredir istiyordunuz. Ben de uzunca bir süredir araştırıyordum. Fakat videoya geçmeden önce bu tarz videoların artmasını istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, aynı zamanda videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şu anda ekranda çıkmış olan Instagram ve Snapchat adreslerimden beni takip ederseniz çok sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Hakkında sayısız teori kuruldu. Efsaneler üretildi. Hakkında filmler çekildi. Hatta şu anda da YouTube'da trendleri bir hayli meşgul ediyor. Amerika onun varlığını uzun yıllar reddetti. Daha doğrusu reddetmek de değil. Uzun yıllar konu hakkında hiçbir açıklama yapmadı. Onca baskıya, onca söylentiye rağmen. Fakat iki bin on üç yılında C I A'nin raporunda kendisinden ilk kez söz edildi. Ve böylece varlığı Amerika tarafından resmen açıklanmış oldu. Onun hakkında yaklaşık olarak seksen doksan senedir çeşitli söylentiler var. Kimine göre orada çeşitli deneyler yapılıyor, kimine göre ise uzaylılarla iletişim kuruluyor. Ki bazılarına göre de Amerika gizli silahlarını orada üretiyor. Fakat Amerika hiçbir şekilde orada ne döndüğünü açıklamıyor. Sadece C I A raporunda şöyle bir bilgi verildi. Ki yersen bilgisi bu yani. Bence inanmamalısınız. Güya o bölgede Amerika'nın gizli casus uçakları üretilmekteymiş. C I A aynen böyle söylüyor. Yersen. bin dokuz yüz kırk yedi yılında gerçekleşen Roswell kazasıyla beraber elli birinci bölge ile alakalı olarak çeşitli söylentiler daima yayılmıştır. İnsanlar devamlı olarak elli birinci bölge ile ilgili farklı fikirler ortaya atmışlardır. Ki bu Roswell kazası ile alakalı olarak sizlere şöyle ufak bir dipnot vereyim. İnsanlık tarihinde U F O'ların varlığı ilk kez bu kazadan sonra bariz bir şekilde kurcalanmaya başlanmıştır. Roswell kazasından sonra elli birinci bölge ile alakalı olarak pek çok teori ortaya atıldı. İnsanlar devamlı olarak farklı şeylerden bahsettiler. Fakat hiçbir şekilde Amerika'dan bunlarla alakalı, bu düşüncelerle alakalı dönüş, cevap alamadılar. Olaydan tam altmış altı yıl sonra C I A'nin raporunda elli birinci bölge ile alakalı çeşitli bilgiler verilmesiyle beraber bölgenin varlığı resmen kabul edildi. Ama o geçen sürede hiçbir şekilde Amerika elli birinci bölgeyi kabul etmedi. The Atlantic Wire'ın haberine göre raporda elli birinci bölgenin nasıl kurulduğu, nasıl geliştirildiği ve orada yapılan çalışmalar hakkında bilgiler vardır. Az önce de bahsettiğimiz gibi Amerika ve C I A bu konuda devamlı olarak dünyayı yalanladılar ve dediler ki orada uzaylı çalışmaları falan yürütülmüyor. Orada gizli bombalar falan üretilmiyor. Orada sadece bizim uçaklarımız üretiliyor. Başka hiçbir şey yok. Üstelik C I A konuyu daha inandırıcı bir hale getirebilmek için orada üretilen uçak tipini de söylemiştir. İddialara göre, yani C I A'nin söylediklerine göre elli birinci bölgede U iki adında uçak modeli üretilmektedir. Fakat C I A'nin raporunda çok büyük bir açık var. Çok büyük bir eksik. Bazı şeyleri tam olarak belirtmediklerini net olarak anlayabileceğimiz büyük bir açık. C I A'ye göre bölge ikinci Dünya Savaşı'nda bir hava üssü olarak kullanıldı ve o tarihten bugüne kadar hiçbir şekilde asfalt dökülmedi.
E diyeceksiniz, ne alaka? Çok alaka. C I A bu açıklamayı büyük ihtimalle yukarıdan yapılan çekimlere istinaden söyledi. Fakat bir şeyi atladı. Eğer orası gerçekten bir uçak üssüyse, gerçekten uçakların üretildiği, kalktığı ve indiği bir bölge ise kumdan bir zemin nasıl uçak üssü oluyor? Uçak kuma değdiği anda kuma saplanacaktır. Haliyle bölgenin uçakların inip kalktığı bir yer olma ihtimali kesinlikle ve kesinlikle yoktur. C I A bu raporda net bir şekilde yalan söylemektedir. Peki bu gizemli elli birinci bölge nasıl bir yer? Biraz ondan bahsedelim mi? İlk olarak çöllerle kaplı Nevada'nın nükleer test alanına dahil edilecek bir alan olarak belirlendi. Amerika Birleşik Devletleri eski başkanlarından Dwight Eisenhower tarafından proje onaylandı. Fakat bölge ülkedeki diğer eyaletlerden, diğer bölgelerden farklı sayılabilecek birçok kurala sahip. Zaten iddiaları, teorileri güçlendiren şey de bu kurallar. Bu kurallardan birkaçını beraber inceleyelim mi? Hadi biraz onlardan bahsedelim. elli birinci bölgenin o ilginç, o korkutucu, o ürpertici ve bir o kadar da ilgi çekici kuralları. elli birinci bölgenin etrafında adım başı dikkat, bölgeye girilmez, dikkat, bu alanda fotoğraf ve video çekimi yasaktır tabelaları yer almaktadır. Bu kurallara uymayanlar ise anında tespit ediliyor. Hem güvenlik kameraları hem güvenlik birimleri tarafından. Ve iddialara göre şayet bir insan bu kurallara uymazsa önce sorgulanıyor, uyarılıyor, en sonunda para cezasına çarptırılıyor. Tabi bunlar iddiaların sadece bir kısmı. Bir başka iddiaya göre ise orada bulunan güvenlik birimlerinin kurallara uymayan insanları vurma hakkı dahi var. Çünkü bölge askeri bir bölge olarak kabul ediliyor. Bölgenin güvenliğini ise Gamma Dudes adında özel bir grup sağlıyor. Onlar tarafından korunuyor. Üssün devriye araçları veya elli birinci bölgeye hizmet eden tüm araçlar beyaz renkte. Üzerlerinde hiçbir iz, hiçbir işaret yok. Bazılarının plakalarında hiçbir şey yazmıyor, bazılarında ise sadece sıfır rakamı var. Ayda yalnızca iki kez boş, beyaz plakalı bir otobüs bölgenin personelini taşımak için bölgeye giriyor. elli birinci bölgenin giriş kapısında genellikle hareketlilik yok. Bölgeye giriş ve çıkışların belirli bir saati var. Hiç kimse bu saatler dışında giriş ve çıkış yapamıyor. elli birinci bölgenin sınırlarını güvenlik birimleri bir an bile boş bırakmıyor. Bölgede adeta kuş dahi uçurtmuyorlar. Çölün çeşitli yerlerine çeşitli kameralar yerleştirildi ve bu kameralar gün boyunca kayıt yapıyorlar. elli birinci bölgenin yakınlarına devamlı olarak uçaklar inip kalkıyor. Fakat bu uçakların da üstünde herhangi bir işaret, amblem bulunmuyor. Ayrıca bölgenin etrafında yirmi dört saat boyunca uçan, bölgeyi kontrol etmekle yükümlü olan helikopterlerde de aynı durum geçerli. Helikopterlerin de üstünde hiçbir amblem, hiçbir işaret bulunmamakta. Ayrıca bölgeye belirli zamanlarda beyaz büyük tırlar gidiyor. Fakat bu tırlar oraya neden gidiyor veya o tırlar ne taşıyor hiçbir bilgi yok. Aynı şekilde tırların üzerinde de ne bir plaka var, ne bir amblem var, ne de bir işaret var. elli birinci bölge bu kadar ilgi çekici bir bölge olduğu için yerli yabancı tüm turistler bölgeye ziyarete gidiyorlar. Fakat elli kilometreden fazla yaklaşamıyorlar. elli kilometreden sonrası yasaklı bölge.
Şimdi elli birinci bölge ile alakalı olarak üretilen bu teorilerin başladığı yere, şu Roswell kazasına bir beraber gidelim. İddialara göre dört Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi gecesi New Mexico'nun küçük kasabalarından biri olan Roswell'a bir uçan daire düştü. Yine iddialara göre uzay aracının enkazı ve uzay mürettebatının bedenleri oraya gelen ordu mensupları tarafından kaldırıldı. Aslında olayların başlangıcı iki Temmuz bin dokuz yüz kırk yediye dayanıyor. Neden mi? New Mexico eyaletinin Roswell kasabasında yaşayan Dan Wilmot ve karısı verandalara otururken gökyüzünde kuzeydoğuya doğru hızla uçmakta olan büyük, parlayan, oval biçimli bir cisim görürler. dört Temmuz'da bir hastanede görev yapan Fransiskan rahibeleri Roswell'ın kuzeyinde kavis yaparak dönen parlak bir cisim görürler. Bu sıralarda Roswell'ın yüz yirmi kilometre kuzeydoğusundaki Corona bölgesinde bir fırtına kopar. Foster çiftliğinin sahibi William Mack ve komşuları patlamaya benzer bir ses duyarlar. Sabah saatlerinde William Mack ve komşularının yedi yaşındaki oğlu fırtınada çiftliğin zarar görüp görmediğini anlamak için bölgeye giderler. Ve bölgede yaklaşık iki yüz metre genişliğinde ve bir nokta iki kilometre uzunluğunda bir alana yayılmış enkazı bulurlar. Enkazı bulan kasabalılar kasabanın şerifine haber verirler. Sonrasında Pentagon'dan gelen emirler doğrultusunda enkazın yerini tespit etmek için bölgeye uçaklar gönderilir. Havadan yapılan araştırma sonucunda Roswell'ın altmış beş kilometre kuzeydoğusunda bir uçan dairenin enkazı bulunur. Enkazı incelemek ve ertesi gün enkaz kaldırma çalışmaları için hazırlık yapmak üzere bölgeye bir arama kurtarma ekibi gönderilir. Ordu Hava Kuvvetleri Araştırma ve Geliştirme Departmanı'ndan General Curtis LeMay, Pentagon'da General Hoyt'la beraber uçan daireler konulu bir toplantı düzenlerler. Albaylardan bir tanesi bulunan enkaz hakkındaki dedikoduları engellemek ve halkın ilgisini ölü uzaylılardan başka bir yöne çevirmek için bir basın açıklaması yapmayı uygun görür. Sonrasında yapılan açıklamada Roswell yakınlarına düşen cismin bir uçan daire değil meteoroloji balonu olduğunu söylerler. Ayrıca olayın şöyle bir ilginçliği var. O dönem orada çalışan askerlerin hepsine bunun gizli bir bilgi olduğunu, hiçbir şekilde hiç kimseye bilgi verilmemesi gerektiğini söylerler. Ve bu bütün askerlere tek tek söylenmiştir. Biri dışarı çıkarken diğeri içeri girecek şekilde. Yani askerlerin hepsine farklı farklı tehditler, farklı farklı bilgiler de verilmiş olabilir. Oraya gerçekten bir şey düşmüştü ve oraya düşen şeyin enkazı tamamıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin ordusu tarafından toplandı ve saklandı. İddialar gerçek midir yoksa tamamen bir hayal ürünü müdür bilinmez. Fakat tek bir gerçek var. elli birinci bölge uzun yıllar daha konuşulmaya devam edecek. Tabi Amerika tarafından bir açıklama yapılmazsa, daha doğrusu tatmin edici bir açıklama yapılmazsa. Size son olarak bir bonus bilgi vermek istiyorum. Eski bir Amerikan askeri, o dönemlerde çalışan, kendisi ölüm döşeğindeyken şöyle bir itirafta bulunuyor. Evet, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Roswell'a düşen şey bir uçan daireydi, bir U F O'ydu ve Amerika bunu sakladı. Kendisi o dönemde elli birinci bölgenin halkla ilişkiler subayıydı.
Ve ölümünden sonra yayınlanmasını istediği bir mektup yazdı. Mektubunda Amerika Birleşik Devletleri'nin mevcut teknolojisini tamamen o kazaya borçlu olduğunu söyledi. Ayrıca o dönemlerde düşen cismin U F O olduğunu iddia eden askerlerin öldürüldüğü de bilinmektedir. Subayın söylediği doğru mudur? Yoksa tamamen yaşlılığın getirdiği bir akıl kaybı mıdır? Bilinmez. Bilinen tek bir gerçek var. Amerika Birleşik Devletleri elli birinci bölgeyi büyük bir sır olarak saklamakta. Evet arkadaşlar, elli birinci bölge ile alakalı olarak videomuzun sonuna geldik. Umarım videodan tatmin olmuşsunuzdur. Fakat elli birinci bölge ile alakalı olarak sizin de fikirlerinizi, düşüncelerinizi ve araştırdıklarınızı çok merak ediyorum. Bu yüzden lütfen aşağıda bulunan yorum kısmından bana yorum yazın. Videoya yorum yazın. elli birinci bölge ile alakalı olarak herkes bildiği şeyleri yazsın ve birbirimizle tartışalım. Tabii ki ahlaki kurallar doğrultusunda. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca elli birinci bölge ve buna benzer türde bana içerik önerileriniz varsa da Instagram'dan D M olarak atabilirsiniz. Biliyorsunuz ki benim konularımı izleyicilerim belirliyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.